Merhaba arkadaşlar. Bugün de farklı bir ritüelle karşınızdayım. Aslında bugünkü ritüelimiz tam olarak ritüel değil, sayılmaz yani meditasyon aslında diyelim. Kimi zaman öfke duyduğumuz, nefret duygusunu hissettiğimiz, unutamadığımız insanlar olmuştur hayatımızda. Ve bu insanlarla eğer ki bağımızı kesmezsek o zaman hem vücudumuzu fiziksel hem de ruhsal anlamda yormuş oluyoruz ve negatif enerjilerle beslemiş oluyoruz. Bu durumda da kendimizi aslında depresyona sokmuş oluyoruz bir nebze. Bugün yapacağımız meditasyon bağ kesme meditasyonu, aslında bir nebze affetme meditasyonu. Öfke duyduğumuz, işte kimi zaman nefret duyduğumuz bu kişiyle bağımızı kestikten sonra hem vücudumuzu ruhsal anlamda hem de fiziksel anlamda arındırmış olacağız ve şifalandırmış olacağız. Hem de kendimizi ve o öfke duyduğumuz kişiyi özgürleştirmiş olacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen meditasyonumuza başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle uzanıyorsunuz ya da rahat bir koltuğa oturabilirsiniz. O şekilde meditasyonumuza başlayabiliriz aslında. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Burundan nefes alıp ağızdan veriyorsunuz aslında. Ve tüm vücudunuzun gevşediğini hayal ediyorsunuz. İşte diyorsunuz ki parmaklarım gevşe, işte el bileklerim gevşe, göğüs bölgem gevşe, boyun bölgem gevşe, ayak parmaklarım, ayak bileklerim gevşe. İşte en sonunda bütün her şeyi söyledikten sonra tüm vücudum gevşe diyorsunuz. Fonda hafif bir meditasyon müziği de açabilirsiniz. Sevdiğiniz bir müziği. Ve daha sonra bu öfke duyduğunuz, nefret duygusunu hissettiğiniz kişiyi gözleriniz kapalı halde karşınızda hayal ediyorsunuz. Sanki o kişi karşınıza gelmiş, size bakıyor. Siz de ona bakıyorsunuz aslında. O şekilde hayal ediyorsunuz. Ve tekamül yolunda bana öğrettiğin her şey için sana teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim diyerek aslında meditasyonumuza öncelikle başlıyoruz. Öğrenmem gerekenleri öğrendim. Bütün kızgınlıklarım, sana karşı bütün kızgınlıklarımı geride bırakmak istiyorum. Seni ve kendimi özgürleştirmek istiyorum. Seni affetmek istiyorum. Seni ve kendimi serbest bırakmak istiyorum diyorsunuz. Daha sonrasında kendi göbek deliğinizden onun göbek deliğine siyah bir kordonla bağlı olduğunuzu hayal ediyorsunuz. Aslında buradaki siyah kordon sizin negatif duygu düşünceleriniz, işte o öfkedir, kibirdir, nefrettir. Bu duygu ve düşünceleri aslında anlattığı için siyah renkli. Ve daha sonra gökyüzünden sizin tepenize, yani o kişi ve sizin tepenize altın bir ışığın yağdığını hayal ediyorsunuz. Elinize de altın bir makas aldığınızı hayal ediyorsunuz. Daha sonra bu altın ışık huzmesinin altında Altın makasla bu siyah kordonu kestiğinizi, siyah kordonun yere düştüğünü, kuruduğunu ve toprağa karıştığını hayal ediyorsunuz. Sonrasında kişinin gözlerinin içine bakarak tekamül yolunda öğrendiğim, bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yanımda olduğun için teşekkür ederim. Ancak artık senin ve benim özgür kalma, serbest kalma vaktimiz geldi. Seni ve kendimi serbest bırakıyorum, serbest bırakıyorum, serbest bırakıyorum diyorsunuz ve kişinin arkasını dönüp gittiğini hayal ediyorsunuz aslında. Kişi arkasını dönüp gittikten sonra gökyüzünden kalbinize yeşil ve pembe bir ışığın girdiğini ve bu ışıklarla aslında tüm vücudunuzun ruhsal ve fiziksel anlamda şifalandığını hayal ediyorsunuz. Ve son olarak da şükürler olsun, artık şifalandım, özgürüm, huzurluyum, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun diyorsunuz ve meditasyonu bitiriyorsunuz. Yani istediğiniz zaman kendinizi rahat hissettiğiniz anda ellerinizi ve ayak parmaklarınızı oynatıp gözlerinizi açabilirsiniz. Arkadaşlar bu meditasyonu istediğiniz sıklıkla yapabilirsiniz ve yapmaya başladıkça aslında ne kadar çok şifalandığınızı ve artık o kişiyi de hiç daha az, yani eskiye göre daha az düşünmeye başladığınızı anlayacaksınız, fark edeceksiniz. Dolunay zamanlarında da yapmak çok çok etkilidir. O zaman da yapabilirsiniz. O zaman hepinize şifa olsun. Tekrar başka bir ritüel ya da meditasyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.